Bizde kan, kanla yıkanır. Bilmez misin?
Emmi, madem kan istersin, al sana kan. Türk olmak zordur Sofya. Mazlum için zalimi karşına alırsın. Türk olmamak daha zordur. Çünkü Türk'ü karşına alırsın.
Kökünüzü kurutacağız.
Okçular! Askerlerine diyesin! Hepsi dursun!
Eğer bu meşaleyi fıçıya sokarsan kaleyle birlikte hepimiz havaya uçarız. Durun! Dur! Durun! Nikola! O evlatlar ki yan yana, kardeş kardeşe cenk edecekler. O evlatlar ki Ertuğrul Gazi'nin sancağını zulmün yuvasına şimşek gibi indirecekler.
İnşallah Osman Bey. İnşallah. En çok da evladın Orhan'ın senin çetin yolunda yalnız olmayacağı için sevinirim.
Balım, gayrı kıyama durma vakti gelmiştir. Gayrı bir devlet olup tüm cihana diz çöktürmenin vaktidir. Ulu bir çınar gibi köklerimizi salmanın vaktidir. Şimdi devlet olma vaktidir.